10 liraya bence Kadir kafasını sokar şuraya.
Kadir, şuraya kafanı sok, 10 lira veriyorum hadi.
Yani anında. Kanka nasıl sokacağım da var. Bizi izle amına koyayım. Bak saçımı soktum, kafamı
Kafanı sok, kafanı sok.
Kafanı sokacaksın.
Kanka 10 liram yokmuş ya. Şöyle 5 versem sana.
Kardeşim yarım sokacağız onu.
<laughs> Şimdi Anıl abiye 2 yıl önceden kalma bir şey göstereceğim. Şok olacağını düşünüyorum.
Aman da tanrım. Neresi burası ya? Oğlum tipine bak. Yalnız Ezgi seni hatırladı. Nasıl hatırladı çat diye? Vay be.
Bilmiyorum. Bak.
Etkilendim şu an.
Evet.
Büyümüş de başımıza YouTube.
Nereden nereye? Vay be.
Vay be.
Vallahi ya.
Vay be. Sana da vay be.
Anıl abinin saçlarına bak.
Sen de değiştin.
Saçlarım da uzun.
<laughs> Gerçekten.
Ya çok hoşuma gitti. Bir daha bakacağım. Mutlu da oldum ha.
Değil mi? Değil mi?
Aferin sana.
Lensinde bir parmak izi var. Böyle şöyle avuçlamışsın galiba. Evet.
Aa, aşk olsun, ben öyle bir şey yapmam.
Dur sileyim.
Olabilir.
<laughs> Hazır mısın?
Hazırım. Bence başaramayacaksın. Ah! Başardın mı? Kaçırdım, bir daha yapsana. Oo!
Yeni videonun çekimi için Can'a böyle bir kostüm aldık.
Bak pomponuma bak, pomponuma.
<laughs> Kanka çok iyi oldun.
Abi nasıl oldu bu bana ya?
Sen ayı olmak için doğmuşsun. <laughs> Şu an Maçka'dayız ve acayip sebepsiz bir şekilde teleferiğe binmeye karar verdik.
Abi çok sallanıyor ya, biliyor musun?
Çok ben korkuyorum bu arada, sen?
Attırırsınız be abi.
Evet abi, bir tur atalım vallahi ya. Yok abi, geri dönmeyeceğiz. Bir tur. Oğlum yok mu nefessiz kalıp ölmemiz? Seç karakterini hadi.
Hadi bakalım.
Aa, ben seçemedim ya. Elimde telefon varken dövüyorum.
Yok öyle dön.
Hazır mısın?
İzle izle, bak bak kanka.
Ben bununla oynayacağım, bana benziyor. BTS karakteri gibi. <gasps> Seçemedim onu.
<laughs> Niye bu kadar üzüldün? Kontrolleri anlayalım.
Aa, seçmişim. Şöyle geri, şöyle ileri, şöyle zıpla. Oğlum elinde telefon varken seni dövemem. Kadir, bu heykeline çık. 5 lira vereceğim.
Hemen in, hemen in.
Bu çocuk her şeyi yapıyor para için. Uzun zamandır eve popcorn makinesi almak istiyorum. Çünkü hani ben çok fazla patlamış mısır yiyorum. Patlamış mısır çok severim. <laughs> Her insan gibi. YouTube'da bir video ile karşılaştım. Yap Yap kanalında bu video. 2 tane kutu kola ve bir mumdan kendi kendine patlamış mısır makinesi yapıyorlar. Bakalım gerçekten işe yarıyor muymuş? Bize lazım olan tek şey 2 tane kutu kola ve bir mum, bir de falçata, makas falan lazım.
Sakın evde denemeyin. Sakın evde denemeyin.
Oldu galiba, oldu galiba. Ha, daha burayı kesmemişim. Okey. Makas nerede? Alo anne, makası nereye koydunuz? Şimdi mısırları yağlayacağız. Sırf bunu yapmak için bakkaldan böyle mısır aldım. Ben normalde hazır paket yiyorum. Dünyanın en zor şeyi benim için bu. Hangi yağ kullanacağımı bilmiyorum. Biri daha koyu renkli, biri daha açık renkli. Dik mi? Dik. Dik, dik, dik bu. Bir şey söyleyeceğim. Tenekeye gelirse ev yanar mı? Arkadaşlar ev yanarsa sizden 10.000 like beğeni <laughs> bekliyorum. Hayır, çıkmayın oradan.
Ne olacak şimdi? Heyecanla bir şey olmasını bekliyorum. Bu patlarsa yüzüm gözüm de patlar. Ses çıkıyor, ses çıkıyor. Korkuyorum ben şu an, bir şey olacak diye korkuyorum. Bir şeyler oluyor içeride ama. Hala yanıyor altı ama çıkmadı ve çıkmayacak büyük ihtimalle. Çünkü dakikalar geçti. Normalde çıkması lazımdı. Ümitlenmemekte haklıymışım. Beceriksizim. Bunu şu anlık almayı düşünüyorum dostlar. Bence güzel koleksiyonum için, değil mi? Siz ne diyorsunuz? Hiçbir şey diyemiyorsunuz çünkü ekranın <laughs> arkasındasınız. Gözlerine odaklansana kadının.
Gözünüzü ayırmayın dedi. Ben gözüme bakın dedi.
Eli çok gergin.
Çok gergin abi.
Nerede ya?
Aa, ne oluyor? Teneffüs dolandırıldık. Gelmiyor, hiçbir şey gelmedi.
Hiçbir şey gelmiyor. Biz sana boşuna mı para verdik falcı kadın?
Yani. Abi kandırdı bizi ya. Gözüne öylesine baktın değil mi gözüne?
Ben sana fal söyleyeyim mi? Birazdan Burger'den burger alacaksın.
Ben hareket etmiyorum şu anda.